Selam arkadaşlar. Bugün günlerden 29 Mayıs 2024. Bugünün güzelliklerini paylaşmak istedim sizlerle. Bunu dediğim gibi İzmir'e gittiğimde soğan olaraktan almıştım. Ektim kışa girmeden. Şu şekilde çıktı. Adını da bilmiyorum ama bakar mısınız? Çok büyüleyici ve güzel bir çiçekmiş. Maşallah diyelim. Kırmızı, güzel hatun çiçeği ve beyazım. Tomurcuk 2 gün sonra açar. Bakın mesela bugün de bu açmış. Bu da açmış bugün. Hoş geldin güzellik. Güzel hatun çiçeği. Hoş geldin. Hoş geldin. Sosyete sarımsaklarım. Şekilde anası da var bende. Euphorbia mili. Bunu küçük bir şekilde buraya 2 tane dal sokmuştum çelik. O da büyüdü. Bunlar geçen seneden kalan gazanyalarım. Bak bu şekilde yeşillendi. Bir tane açtı ama hareket var. Şunlar da daha başlamadı. Umarım başlar. Buralara tarhların içine kozmos tohumu saçmıştım. Oradan söküp buraya ektim. Boyunlarını büktüğüne bakmayın. Onlar 2 güne canlanacaklar. <coughs> Şunu da çekeyim. Arabamı buraya koydum. Bebek arabamı buraya koydum. Bebeklerimi buraya koydum, uyusunlar. Muhteşem ada çayım. Bunlar yeni aldığım sardunyalar. Can çiçekçilikten almıştım. İşte pembesi, açık pembesi yoktu bende. Dalları da bayağı uzundu. Kırdım ve şu şekilde ektim, çoğaltacağım. Şunu da aldım. Bunu da yaprağına bayıldım. Ama çiçekleri de çok güzel. Evet. Ayı pencem hala açmamış. Hadi bakalım, bekliyoruz. Arılar gene iş başında.
Güzellik büyütmüş kendisini. Çan çiçeğim her zamanki gibi her kadraja giriyor. Güller açmalara başladı. Tam mutfağımdan da gözüküyor burası. Çok güzel duruyor. Nereye götürüyorum sizi? Göstermiştim. Hadi tekrar girsen çarkıfelek. Göstermiştim. Goncaları da var. 2-3 tane açmıştı. Klematis çiçeğine götürüyorum sizi. O kadar çok açmış ki, açmış ki bugün. Bugün bakar mısınız? 2 gün önce tomurcuktaydı. Ve halen daha da tomurcukları var. Ne güzel açmış. Kuzum benim. En sevdiğim çiçekler arasında. Hepsine en sevdiğim diyorum ama yani bazıları tabii benim için daha özeller. Şu kırmızı gülümü de göstereyim. Mahmuzlar hala coşkulu bir şekilde burayı dolduruyorlar. Ceylan'ım, bunu geçen sene almıştım. Bak açmış. Ceylan biraz böyle dayanıksız bir çiçek diye fazla almadım. Bir tane var bende. Onda beyaz sardunyam yok diye bunu aldım. Beyaz olaraktan tercih etmiştim. Benimle birlikte. Bunu buraya koydum. Biraz yarı gölgede kalsın diye. Evet. Ezan çiçeklerim hazırlanıyor. Sarı ezan çiçekleri bunlar. Rizomlu. Kışın hiçbir şey kalmıyor. Yani toprağın üstünde hiçbir şey göremiyorsunuz. Tomurcukları çok güzel sarı sarı açınca göstereceğim bunları da. Burayı böyle dolduracak. Civan perçemlerim yanında. Onlar da goncada. Hatta şurada rengini göstermiş. Hoş geldin. Bahçeme hoş geldin. Evet.
Şunu açıkken göstereyim. Çiçeklerini. Oxalis yonca diye geçiyor. Bu bir bitkiyle sanırım bu kumkat ağacı. Onunla beraber seradan gelmiş. Bunu ben özellikle alıp ekmedim. Altında da yeşil rengi. Bakar mısınız? Top şeklinde ne güzel bir görsellik bana sunuyor. Evet. Şunlar hazırlanıyorlar. Bu neydi? Fener çiçeği miydi? Ben havai fişek diyorum. Böyle top top oluyor, uzuyor şunlar. Üstünde top top oluyor. Beyaz ve mavi rengi var bende. Onlar hazırlanıyorlar. Sizler daha bana kendinizi göstermediniz. Bekliyorum sizi. Ama ben size bakın, geçen gün sayarken açmış da solmuş bile. Yağmur yağınca bakar mısınız? Şurada da açmış. Açmış bu sene bana çok coşkulu çiçeklerini veriyor. Daha da açacak tomurcuklar var. Maşallah sana. Evim o tarafta kalıyor. O tarafta oturduğumda aslında göremiyorum. O yönde çiçek yok. Hepsi bu yönde. Bu yön güney yönü olduğu için sanırım bütün çiçeklerini bu taraftan dökmüş. Tomurcuklarını. Evet. <laughs> Petunya, yine dayanamadım. Dedim ya her sene alıyorum 4-5 tane diye gidiyorlar, kıyamıyorum diyordum. Ama gidince yine dayanamadım. Şu rengine bakar mısınız? İçinde yıldız. <laughs> Huzur. Huzur, güzel renkliler sizi. Çok güzelsiniz. Hep keşke böyle kalsanız. Yaz kış, yaz kış hep böyle olsanız. Ne güzel olurdu. Ama işte olmuyor. Hayat gibi bazı inişler ve çıkışlar oluyor hayatımızda. Doğumlar, ölümler olduğu gibi çiçeklerde de aynı şekilde. Ama çok şükür ki seneye tekrar gelebiliyorlar. İnsanlar da gelebilir mi ki acaba tekrar? Olmaz sanırım öyle bir şey ama ikinci hayata inananlar bunun olduğunu düşünüyorlar. Bilemiyorum artık, bunun için yorum yapmayacağım. Evet. Şöyle. Sedirim her zamanki gibi dansını ediyor.
Yaseminlerim bakar mısınız? Kapımın girişinde bembeyaz açtılar ve mis mis gibi kokaraktan gelen misafirlerimi karşılıyorlar. Mis kokulu bir şekilde karşılıyoruz biz gelenleri. Bu güzelliklerle karşılıyoruz. Oh, güzellik, güzellik bunlar. Her zamanki gibi buradaki kırmızı güllerim yine coşkulular. Ve şu arkadakiler de demet güllerim. Evet, bugünün şurada da gavraçalım var, açmış. Bu da koyu pembe. Sebze bahçesine inen kısımdaki açık pembe, toz pembe, beyaza da çalıyor böyle. O renk tonlarında. Buradakiler de böyle. Evet, güneşten de görünüyor mu bilemiyorum ama çekiyorum. Şuraya saksının içinde cam güzelleri almıştım seradan. Onları şurada yarı gölge alanda tutarsanız daha iyi olur dediler. Şurası yarı gölge olduğu için şuraya ektim cam güzellerini kırmızı renkte. Nar çiçeği renginde çok güzel. Evet, bu geç açan filbahri çiçeğim açmış. Burada açmış. Açmış bu güzellikte. Hadi bakalım, bekliyorum. Sizi coşkulu bir şekilde de çekeceğim. Oo, ortancam açmış burada. Beyaz ortancam açmış. İşte her geçen gün diyorum ya, geziyorum. Sera gibi, şey gibi, sergi gibi. Geziyorum, hangisi açmış, ne olmuş, bahçemde nasıl güzellikler var diye dolaşıyorum. Evet, bakar mısınız nasıl boylandılar maşallah. Çok güzel. Şu geç açıyor. Bu da bir ortanca çeşidi. Bakar mısınız boyuna, dallarına? Bu ithal ortanca böyle huni şeklinde. Rengi değişiyor. Beyaz oluyor, pembeye dönüyor. Çok farklı. Beyaz olaraktan almıştım ben bunu. Ama ithal böyle değişik farklı bir tür olduğunu bilmeyerekten aldım. Gerçekten çok güzel çiçekleri var. Yaz sonuna kadar da kalıyor böyle üstünde. Huni şeklinde oluyor. Onu da açınca göstereceğim. Bu ortancalardan sonra başlıyor ortanca.
Şunları da göstereyim mi? Pırasalarımızı çıkarttık çünkü artık tohuma gitmeye başlamışlar. Acaba dedim diplerinden şöyle kök kısımlarından şuralardan kesip kalsa tekrar köklenir mi uzar mı diye sordum köydekilere. Yok dediler Sevinç Hanım, sökün kartlaşır. Bir sürü pırasa. Dağıtacağım artık bunları. Bugün yemeklerimi yapacağım. Zeytinyağlı yemeğimi sonrasında komşularıma, aileme dağıtacağım. Evet, bugünün güzellikleri bunlardı. Bak burada mutfak tarafında. Bu daha çok açmaya başlamış. Kamerada da yakalayamadım yerini. Gözüküyor mu bilmiyorum. Güneş de var. Burada çarkıfeleklerim açmaya başlamış mavi mavi. Evet, şey de başlıyor. Zakkum çiçeği. Kırmızı renkte. O da başlamış tomurcuklarını vermeye. Oo, siz de mi geliyorsunuz? Bu lavantalarım da geliyorlar. Nasıl biliyor musunuz? Şurası kocaman böyle yükseliyorlar. Dalga dalga böyle dağılaraktan dans ediyorlar resmen, kocaman ve mis gibi kokuyor orası. Ama ponza taşları sormuşsunuz oradaki poşetler ne diye. Ponza taşı dediğim gibi şu taraftan ileriye de ponza taşı dökeceğim. Bunlar artanlar da onun için burada duruyor. Şu telleri de dediğim gibi atmaya bir şeye kıyamıyorum. Değerlendirmek her zaman için hoşuma gidiyor. Şu teller yapılırken artan parçalarda atmadım. Sarmaşık tarzında bitkilerin yanına koyacağım ki hem yeri belli olsun hem onlara sarılsınlar. Bakar mısınız? Gazanyalarım. Güneş de olduğu için ne güzel, bakar mısınız? Papatya papatya açmışlar. Çok güzeller ya. Sarı renk de bahçede güzel duruyor. Evet. <coughs> Şurada da rizomlu şakayım var. Bekliyorum. Ve maşallah bir sürü de goncası var. Çok güzel açacak bu da. Gülleri ve arkada da buradaki şey başlamış. Margarit papatyam tomurcuklanmaya. Açtıklarında yine paylaşacağım. Çok güzel olacaklar. Beyaz beyaz birkaç yerde, bayağı çok yerde papatyam var, margarit papatyam.
Evet. Şurada da bir yaramaz. Kaçırdım mı? Kuyruğunu saklamışsın ama gözüküyorsun. Bu da yavru. Kertenkeleler dolaşıyor. Aa, şurada da bir şey daha açmış bakın. İşte diyorum ya, dolaşmak lazım. Bunları ben geçen sene alıp bu tarafa ekmiştim. Ama adını bilmiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel bir çiçek. Malibu sen mi geldin? Ay oğlum. Korkuttun beni oğlum, korkuttun. Ne oluyor dedim. Hışır hışır bir şeyler mi geliyor? Sen mi geldin? Sen mi geldin? Ha. Neler açmış oğlum? Neler açmış bahçede? Sen de geziyor musun? Bakıyor musun? Ne oldu ayağına? Ah, birileri geçerken şey yapıyor Malibu. Ve Moka da yapıyor aynısını. Tellerden yani kapının önüne doğru gidiyorlar. Orada da kenarda güller ekili. Patilerini güllerin dikenlerine geçiriyorlar. Sonra da böyle topallamaları yaşanıyor. Üzülüyoruz ama neyse, bir ilaçları var, kremleri, onları sürüyorum ve sağlıklarına kavuşuyorlar. Evet, bugünlük de böyle olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Aa, ama hoşça kalın dedim, şu da girmesi lazım. Bunun da girmesi lazım buraya. Değil mi kızım? Bakar mısınız? Çok güzel. Açtı ve gittikçe de büyüyor. Maşallah. Eforbiya elimi de buraya koydum. Hadi şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bahçede bitmez, bitmez. Laf söz bitmez. Güzellikler bitmez. Her geçen gün değişik sürprizlerle karşılaşıyorum. İşte bak, bu da kadrajıma girdi. Doğada olmak güzel diyorum ya. Daha ne renkli şeyler geliyor biliyor musunuz? Kelebekler, anlatamam size. Anlatamam size. Şu kelebek çalıları açsın. Özellikle bu kelebek çalılarına çok kelebek geliyor. Hadi bakalım. Görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.